Geldi o kumulladığımız yerin üstüne şeyi attı.
Çay içmemeye başlayacağız.
Çay al, çayı doldur bak, gemilerin kırarım seni. Kalk! Vula vula vula, daha daha bak, yılana bak. Al al, ben biraz girme. Neyle öldüreceğim? Attı vurdu kafasına da. Ama şu an bize hayvan temiz.
5:20 mi geçiyor? Hepinize yeniden <laughs> merhabalar güzel insanlar. Hoş geldiniz.
Sese bak.
Saat sabah 5:30'a geliyor. Farklı bir vlog olacak çünkü bu vlogu Serhat yönetecek. Arkadaşlarıyla birlikte kısa bir Trabzon turu yapacak. Bu da benim sabah kombinim.
Aşkım bir şey diyeceğim, o fotoğrafı şeyinin kutusu var mı onun?
Var.
Ver. Tamam.
Şu an grubunla mı mesajlaşıyorsun?
Aynen. Gelin evin oraya diye yazıyorum.
Vay be. Şimdi insanlar diyecek Meleğe bırakıp nasıl gittin?
Canım hani melekle gidileceği yer var, gidilmeyeceği yer var. Yani bu gidilebilecek bir yer ama bu erkekler arasında planlanmış bir şey. Melek'te de gideriz yani.
Benim sayemde gidiyorsun yavru. <laughs> Ya. Benim fikri ben ona verdim. Gidin gezin dedim. Ve gidiyorlar. İyi eğlenceler.
Aşkım bunu ne giyiyorum?
Güle güle git.
Ne mı giyeyim?
Giy. Hadi el salla.
Biz Trabzon'a gidiyoruz. Çekeceğim elimden geldiğince. Biz dört erkek şimdi Trabzon'a gidiyoruz. Cüneyt abi. Arkada Fatih kardeşim ve İbrahim. Evet şu an Karakurt'tayız ve manzarayı görüyorsunuz. Çay içeceğiz şu an.
Yolda kar görmeyiz de geri dönme.
Arabanın lastikleri kabak. <laughs> İnşallah bizi çevirmezler. Burada çay içeceğiz şimdi. Evet gençler. Yoldayız, gidiyoruz sağa sola. Bak Cüneyt abi. Kar yağmış. Bizim yapacağımız gezi de işte bu kadar olur.
Ben size dedim.
Hanımlarla birlikte gidelim dedim. He.
Hanımlarla gidelim. Bak onların bedduası tuttu.
Biz şimdi Erzurum'a geldik.
Evet. Her taraf bembeyaz.
Görüyorsunuz her taraf bembeyaz. Ha, çok güzel görünüyor. Süper. Biz şu an Zigana Tüneli'nin girişindeyiz.
Çok değişik bir alan.
Evet, şu an Katib'in yerindeyiz. Et yiyeceğiz. Melekciğim, senle de buraya gelmiştik. Seninle de gelmek isterdim ama arkadaşlar da çok şey yaptılar. Bakalım inşallah beğenirler. Evet gençler, birer cümle alalım.
Muhteşem.
Manzara. Burası da manzarası.
Merhaba.
Evet. Evet, şu an Komaroğlu'nda köfte yemeye geldik. Abi karşıya geçelim. Üst var mı? Üst kat.
Var, alt da var.
Tamam. Bu hacı abimiz. Bu hacı abim. Bu hacı abimiz Komaroğlu'nun sahibi.
Kimdir o? Yok yok, ben çalışan eleman.
Tamam olsun. Burada köfte yemeye geldik. Çok kral. Evet Fatih'ciğim, köftenin yorumlarını alayım.
Kanki sen de yediğim en güzel köfte.
<clears throat>
Hayatımda en lezzetli köfte diyebilirim.
Az önce dediğim gibi anlatılmaz yaşanır.
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel köftesi var buranın. Komaroğlu, herkesi buraya bekleriz. Cüneyt abi hadi devam et.
Mustafa Bir
Bir dənə maşının oldun 17 som. Qazı basanda yerindən çıxır motor.
Hadi. Sen bu havaları bilmen lazım.
Yanında qızlar nə radar siftafor. Bas pedala
Ne oldu bala? Ne oldu bala?
Qayda saxladı qorxma.
Burası Trabzon meydan. Evet, bize her yer Trabzon. Evet. Burası.
Yiyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Hı. İbrahim zaten bulamay. Ağzı hiçbir şey bulamadı.
Sabahtan beridir hiçbir şey bulamıyorum kanki. Kanki ne diyeyim başka?
2 ay sonra tekrar geleceğiz.
<laughs> Bir günlüğüne de olsa değdi bence.
Değdi. Ama 2 ay sonra yine geleceğiz.
Ha, hanımlar izin verirse. <laughs> Evet. Neredeyiz? Trabzon'dayız. <laughs> Trabzon'dayız. Şimdi Maçka'da.
Dur lan neredeyiz?
Maçka. Ha evet, kuymağın yapılışı. Ablamız yapıyor bize kuymağı. Evet, şu an kuymağımız geldi. Yiyoruz.
Evet.
Fatih ilk defa deniyor. <clears throat> İbrahim sen?
İlk defa deniyorum.
Fatih her şeyin ilk defa bizimle tadına baktı zaten.
Evet. <laughs>
Ama gerçekten
Güzel. Bakacağız.
Abi bir yarım kilo et de atabilir misiniz? Yarım kilo. Oğlum ben sana kıyabilir miyim hiç? Tabii ki söyle. <laughs>
Çay ver.
Fatih, o hareketi bir daha yapar mısın?
Hayır.
Hadi lütfen.
Hayır ama.
<laughs>
Oğlum meşhur olacak ha.
Bas ulan bas!
Serhat. Serhat, bir Trabzon gezisinin sonuna daha geldik.
Daha gelmedik oğlum sonuna.
Düşüncelerini biz alalım bu sefer.
Abi yalnız ben Cüneyt abi sevemedim ya hiç.
Geldik.
Neden?
Bilmiyorum ya. Bir türlü ısınamadım abi sana.
Niye, ne yaptım sana? Niye, ne yaptım sana?
Böyle kıl gidiyorum abi. Bilmiyorum. Değişik bir duygu. <laughs>
Öyle mi?
Bilmiyorum. Memleketim Gümüşhane'ye 29 kilometre var. Şu an duygulandım yemin ederim. Evet, burada yılan gördük şu an. Aha aha, daha daha. Şşş. Vula vula vula, daha daha bak yılana bak. Ağaçta. Aha. Ne düşünüyorsun İbrahim?
Gümüşhane.
Tüm doğa güzellikleri size vermiş arkadaş. Ne diyeyim? Gümüş.
Evet, şu an Bayburt'tayız. Aşkale'deyiz.
Geldin.
Hoş bulduk.
Evet.
Çok güzeldi.
Vlog. Güzel vlog çektin mi?
Evet, çekmeye çalıştım.
Kamerayı yönetmek nasılmış?
Yani iyi, güzeldi ama zor. Güzeldi, yani geziyi beğendim.
Neler yaptınız?
Erkek erkeğe. Gezdik yani. Hani şunu da yapmayak dediğimiz bir işte Sümela Manastırı'yla şey oldu.
Gidemediniz mi?
Uzungöl. Hayır, o da gün yetersizdi yani. Oraya gitsek şey yapamazdık. Güzeldi. Herkes memnun kaldı. Fatih hani bana belki gelene kadar 100 kere teşekkür etmiştir. İbrahim aynı.
İyi.
Cüneyt abim işte kafam dağıldı çok, hani iyi oldu, Allah razı olsun falan filan.
Sevindim. Süpersin.
Sana da ayrıyeten teşekkür ederim.
Neden?
Hani erkek erkeğe gezmeye müsaade ettiğin için. <laughs>
Ne demek yavru? Her zaman.
Öyle sana gelirken köfte getirdim.
Kızartalım.
Hadi bay bay. Vlogumuzu like.
<laughs> Hepinize iyi akşamlar. Aynı şalla videoya başlamıştım Serhat'ı yolcularken. Aynı şal yine bende ve bugün Serhat'ın canı pasta çekmiş. Evde de yumurta yok biliyorsunuz, neredeyse kek, pasta, her türlü şey. Sufle falan bile yumurtayla yapılıyor. Yumurta olmayan bir tarif lazımdı. Turta buldum. Evet, elmaları dilimleyeceğim şimdi. Bu karışımın içine bu üç elmayı dilimleyeceğim.
Ne haber yiyenler?
Türkiye'nin en dağınık evi bizim evimiz seçilebilir. Mutfak diyelim daha doğrusu. Diğer taraflar çok toplu sanki.
Adam sanki çok da önemli.
Ya ama işte aslında böyle değil. Her kamerayı elime aldığımda böyle. <laughs> Topluyorum beni, topluyorum hemen dağılıyor ya. Bu sorun bir tek bende mi var? Siz evinizin dağılmaması için ne yapıyorsunuz?
Oo, ekşili, ekşili mekşiliymiş elma.
Öyle mi? Bak, görüyor musun?
Bu böyle mi olacakmış?
Yes. Güzel değil mi?
Benden patates kızartması şeyi gibi oldu sanki. Yani hani bilmiyorum ben, ne bileyim. Sonucunu merak ediyorum.
Yüzümüzü çek.
Evet. YouTuber'ınız ben, Serhat ve yamağım Melek.
Ne yama? Çubuğu olmayınca çekilmiyor. Çubuğunu da götürmedin sen. Saçım görünüyor. Hay.
Kolun görünüyor, kolun. Kolun görünüyor.
Pampi bu olmuyor. Yo, sıvanmadı hepsine.
Onun içinde ben kıl gibi bir şey gördüm sanki demin.
Saçmalama.
Vallahi bir tane küçük kıl gibi bir şey gördüm de istiyorsan.
Hani bir bak. İyi, kusarım. Gerçek mi?
Vallahi demin siyah gibi bir şey gördüm mü? Neyse artık.
Göz yanılması içinde görmek istemişsindir sen.
He. Yemek istediğim için kılı şeyin içinde görüyorum.
Ya bir şey olmaz. Hiç kıllı bir şey yedin mi?
Yemedim. Ha bunu mu değilsin?
Öpücük falan gönderiyorsun kameraya.
E tamam da hoşundan koyma.
Niye yapıyorsun o zaman?
Hayır da ben kamera görünce şey yapıyorum ya.
<laughs> Ne yapıyorsun yani?
Ben dayanamıyorum.
<laughs>
Gel lan. Gel bakayım gel. Şşt. Gel az gel. Gel iki seveyim seni gel. Çayı demlemedik, demliyorum.
Hı?
Sizin köyde hiç şeylerin arasında, tabakların arasında fare dolandı mı?
Ben köyde yaşamadım ki hiç.
Abim bir sefer Erzincan'da okuyordu o zaman. Biz de pancar söküyorduk, pancar. Biliyor musun şeker pancarı? Şimdi ha burada biz pancarı söküyoruz. Ha burada da kumulluyoruz.
Hı.
Yani kumullamak yani bir yere yığıyoruz, tamam mı? Şeylere.
Gümüşhane lehçesinde kumullamak ne?
Kumullamak, yığmak, bir yere istiflemek, bir yere atmak anlamında.
Tamam. Tamam.
O da geldi, o kumulladığımız yerin üstüne şeyi attı. Montunu attı böyle. Geldi bizden pancar söküyor. Ondan sonra bu attı tabi, söktü möktü bizle beraber. Sonra dedi oturak çay içek dedik. Annem dedi ha montunu kaldır oradan dedi. Tamam mı? İşte fare mare şey yapar. Abi montu şey mi kaldırdı ki montunu ha buradan koldan fare yemiş hep. Böyle yiye yiye çıkmış.
Nasıl yemiş?
Yemiş. Kemirmiş yani. Abim tabi pancarı bıraktı, farelerin peşine düştü. He.
Farelerin peşine mi?
3-4 tane öldürdüydü orada. Böyle.
Neyle öldürmüş?
Nasıl neyle?
Nasıl?
Çatalla. <laughs> Neyle öldürecek? Attı vurdu kafasına taşı öldürdü.
Ya
Ama şu an bize hayvan feminist şeyler adı nedir? Hayvan hakları savunucuları gebertir.
bir dakika, şu başörtünü düzelt. Kaldır beni.
Ya yavrum neyle öldürecek işte?
Ya, ya şu kafamı düzelt.
Tamam.
Ya güldürme, düzelt işte orayı.
Saçın görünüyor. Ulan ağzını burnunu kırarım seni. Tamam.
Düzelt demedin, o ne?
Benim piyano grubun herhalde.
<laughs> Yok.
Ve piyano grubu işi çıktı başımıza.
Tamam.
Ya o yabalar var bak şöyle iki dişli. Tamam mı? Arasında da böyle bir demir var. Şimdi onu toprağın dibine doğru, kökün dibine doğru, şu kök. Kökün dibine doğru böyle batırıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra şöyle çektiğin zaman o kök böyle çıkıyor yukarıya doğru. O yabayla.
Tamam aşkım, bu büyük oldu. Bunun bir küçüğü lazım. Şu an akşam var ya, saat kaç? 9 mu 8 mi? Hırt.
Keşke, keşke demeyeydim ya.
Neden?
İşte ne bileyim bu kadar uğraştım.
Hırtliğimizi <laughs> düşünüyorsun sen.
Hırtlayacağım bir sefer de dur de.
<laughs> Sen istedin. Aşkım hırtlik küfür gibi. Bunu başka insanlar biliyor mu bunun anlamını?
Bak saçların maçların çıkarsa o şeye koymam ben oraya ben.
Hırtlik. Ya düzelt o zaman kafamı. Düzeltsene be.
Oraya bak İranlı karılar gibi.
İran karıları mı? Ya yaşlı teyze stili yapma.
Bakayım. Yok gayet güzel şu an.
Hadi birbirimize şey davranalım mı? 24 saat aşk yaşayan insanlar var ya.
Yok yok ben öyle davranmam.
<laughs> Cıvık davranalım. Hadi, hadi hayatım. <laughs> Yoruldun mu bebeğim?
Ya sus.
İğrenç. Tamam mı? Hadi koy elmaları. Hadi elmaları koymayı sana görev veriyorum. Hadi meleğim.
Ya yapma şöyle şeyler Allah'ım ya Rabbim ya. Al hepsini mi koyacağım?
Evet. Ya of, inşallah tadı güzel olur.
Tipi güzel olsun da tadı güzel olur. Evet, patates kızartmalarımızı seriyoruz böyle. Ben bunları elimi sürmeyeceğim diyelim, yine bana bulaştırırsın ya.
Hadi ne olur ya, bir deneyelim.
Hayır, ben istemiyorum öyle şeyler.
Ne kadar romantik yapıyorsun sevgilim. Çok güzel görünüyorsun hayatım.
Al al, ben gidiyorum ben.
Ay tövbe estağfurullah, çok güldüm.
Paraları.
YouTube'daki paralarımı.
He.
Aşkım YouTube'dan bir şey gelmiyor ki.
Olsun. Ben hesabı şey et, yarısı benim hesabıma aktarılsın, yarısı seninkine.
<laughs> Sebep?
Bölüşek yani.
Kanal benim kanalım yavru.
Olabilir. Burada biz de şey veriyoruz. Emek.
Yanımda konu mankenisin, kusura bakma.
Emek veriyor. İnsanlar beni izlemek istiyor. Onun için de para akıyor sana hortumla. Bu paraları nereye götüreceğim? Babaannendeydi ya.
Ya gerçek falan sanarlar.
Paraları nereye götürsem?
Babaannem. Aşkım bir şey diyeceğim, böyle olmuyor. Ben practice yapamıyorum.
Practice.
Egzersiz yapamıyorum. Parmaklarım tuşlara dokunup...
Yapacak bir şey yok. Bir trilyonluk şey alamam sana.
Ya ben senden kuyruklu piyano mu istiyorum?
Piyano. Olsun. Hayır, biz hiç göremedik o paradan.
Benim çok az bir kitlem var.
Hayır, o paradan biz niye göremiyoruz yani?
Ama sadık bir kitlem var. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum hepinize.
Yani konuyu değiştirme. O paradan biz niye göremiyoruz? Ne söyledin? Hayır, ben o paradan ne söyledim? Tabi almaya gelen de alırsın. Avuç avuç. Ama vermeye gelen de damla damla.
Ya of. <laughs>
Geç kalk çay getir yere. <laughs> Kalk. Pastamı da getir ayağa önüme koy şuraya.
Ya git şuradan.
Burada rahat rahat <laughs> isteyeceğim ben yere.
<laughs> Pastayı ben yaptım aşkım. Her şeyi hazırladım oraya. Düzenek tamam. Sadece gelmesi lazım.
Tamam. Tamam getir.
Sen mi ben mi?
Getir sen gel. Zaten termosa koysun çayı, getirip burada <laughs> içirir yani, sağ ol, hiç kalkıp doldurmayasın. Bir de termos çıkarttım başımıza.
Ya, ya aşırı çok çay içiyoruz. Aşırı çok oluyor mu? Çok fazla çay içiyoruz. Ben de böyle kalkmaya üşeniyorsun sürekli, ben kalkıyorum çay doldurmaya.
Hayır da herif, ben herifim, sen kalkacaksın dolduracaksın çayı.
Sonra ben de dedim sonu gelmiyor bunun. Kalkmamak için çay içmemeye başlayacağız.
Çayı kalk, çayı doldur bak gemilerin kırarım seni. Kalk!
Ne kadar ayıp. Hiç yakışıyor mu senin gibi?
Şiran'a krosuna he.
Şiranlı.
Gel.
Bismillah.
Gel, beterin beteri geldi. Ekşiyle tatlı ikisi süper olmuş. Sence?
Beğendim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. See you next time. Bye.